Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte her bütçeye uygun mikrofon çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. İlk önce birincisinden başlıyorum arkadaşlar. Ben dün biraz araştırma yaptım ve sizin için arkadaşlar e, mikrofon çeşitlerine baktım ve en uygun olanlarını bugün size göstereceğim arkadaşlar. Birincisi bu arkadaşlar. Evet, bunun fiyatı arkadaşlar, şöyle görsellere bakalım ilk önce, sonra fiyatına bakarız. Evet arkadaşlar, şu köşede gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir mikrofon, şurada da gördüğünüz gibi mikrofon arkadaşlar. Sadece fiyat arkadaşlar sizce ne kadar? otuz dört T L arkadaşlar ve herkese uygun bir e, mikrofon arkadaşlar, bütçeye uygun. E, gerçekten bu güzel arkadaşlar. Bu birinci mikrofonumuz. Size böyle ben dün bayağı bir araştırma yaptım işte. E, en iyilerini sunmaya çalıştım. Bir de bu var arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Snopy Pro diye bir mikrofonumuz daha var. Evet arkadaşlar, bu mikrofonumuz da şu. Şöyle hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da e, bir diğer mikrofonumuz. Bunun fiyatı ise arkadaşlar sadece yetmiş beş T L. Herkes uygun arkadaşlar. E, şunu bir izin ver diyelim. E, bu da gördüğünüz gibi işte şu köşede göstereyim. E, bu da aynı her bütçeye uygun güzel bir mikrofona benziyor arkadaşlar. Bunu da kapatalım. E, bunu tavsiye ediyorum. Güzel, yani güzel bir şeye benziyor. Gene aynı Snopy Pro neymiş bu? Ha pardon, Snopy S N üç yüz yirmi M arkadaşlar. Bu da başka bir mikrofon. Bunu da seveceğinizi umuyorum. Bu da arkadaşlar şöyle görsellerden bakalım. Bu birazcık masa mikrofonun tarzı bir şey arkadaşlar. Şöyle köşeden de gösterirsek aşağı inelim azıcık. Aşağı aşağı in. Neyse, ha şöyle. Bu da arkadaşlar bir başka mikrofon. Arkadaşlar ee, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur inşallah. Yani size bayağı bir uğraşıyorum. Evet, başka bir mikrofonumuz daha var. Şimdi buna geçelim arkadaşlar. Jack O. Hmm, e, şöyle yazayım ben. Ya ben niye büyük yazdım ki gereksiz yere? Neyse. Evet arkadaşlar. Bu da başka bir mikrofon çeşidimiz. Evet arkadaşlar, İngilizce olduğu için isimleri gerçekten biraz zorlanıyorum yazmakta. Dur, mikrofon yazmam lazım benim arkadaşlar. Çünkü çıkmaz. Evet, şimdi çıkacak eminim. Evet arkadaşlar, çıktı. Hemen onu gösteriyorum.
Ya hani ya daha hani gözüktü. Ha evet arkadaşlar, burada. Şu bakın arkadaşlar, şöyle üzerine tıklayayım. Bu da bir başka mikrofonumuz arkadaşlar. Yani bir sürü mikrofon çeşidi göstermeye çalışıyorum da arkadaşlar. Bunun fiyatı da sadece on T L gördüğünüz gibi şöyle bir mikrofonumuz. Ben şu perdeyi çekeceğim ya. Bayağı bir güneş geliyor. Evet arkadaşlar. Bence şu an daha iyi oldu değil mi? Evet, şu an bayağı iyi oldu. Bu da başka bir mikrofonumuz dediğim gibi. Bunun fiyatı da sadece on lira. Ya bu da uygun. Yani inşallah bozulma gibi bir sıkıntısı yoktur. Ama iyi bir şeye benziyor. Ben genellikle işte dediğim gibi fiyat aralığını orta tuttum. Fazla ucuzlara da gitmedim. Ama aralarında dediğim gibi işte fazla ucuzlar var böyle. Evet arkadaşlar, bu da farklı bir mikrofon. Bu bende var arkadaşlar. Ya pardon, bu değil. Bu da arkadaşlar bir farklı mikrofonumuz. Bunun fiyatı da sadece otuz lira. Yani yirmi yedi lira. Yani bunu da tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bak şu ayaklık var ya, çok işe yarıyor. Bak mesela benim mikrofonumda ben ee, ya zaten ben oda vlogunu da göstereceğim benim mikrofonu. Şimdi göstermek istemiyorum ondan. Yoksa benim mikrofonu da gösterirdim. Oda vlogu çekeceğim arkadaşlar. O zaman gösteririm. Gene bir Snoopy e, mikrofonumuz var. yüz otuz. Evet arkadaşlar, bu da aynı e, bildiğiniz masa mikrofonu gibi bir şey ama e, ben bunlardan bir tane kullanmıştım. E, yani bu iyi ses verir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani karşılar yani on dört liraya, on beş liraya işte. Bu fiyat performansını verir gibi bir algım var. Şöyle yapalım. Bu da başka bir mikrofonumuz arkadaşlar. Ben bunları arkadaşlar bayağı bir araştırdım dün size en iyi mikrofonu sunmak için. Bakın sadece bir tane var zaten bu isimde bir mikrofon. Bu arkadaşlar mikrofonumuz. Bunun fiyatı sadece yetmiş lira arkadaşlar. Hepsi burada da varmış. Yani uygun. Bu da uygun fiyat aralığına göre. Mikrofonlar bu kadardı. Ee, evet arkadaşlar. Kaç tane mikrofon gördük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz işte. yedi sekiz tane mikrofon gördük arkadaşlar. Ee, bu mikrofonlardan siz de birisini seçip kullanabilirsiniz. Ee, tavsiye ediyorum. Ee, yorumları fazla okumadım ama şu şeyin yorumunu okumuştum arkadaşlar. Snoopy'lerin. Onlar gerçekten tavsiye ediliyor. Snoopy marka olan şunlar tavsiye ediliyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Bay bay.